Evet, devam ediyoruz. Burada dedik ki asitlerle bazları nasıl denkleştiriyoruz? Hemen şu C şıkkına bakalım. <clears throat> Ne dedik? OH'la hidrojen sayısı eşit olmalı dedik. OH sayım kaç tane burada? Bir tane. Hidrojenim 3 tane bakın arkadaşlar. O zaman ne yapacağım ben? Bunun önüne bir saniye şuradan sileyim. İkisinin sayılarının eşit olabilmesi için sodyum hidroksitin önüne ne koymam lazım? 3 koymam lazım. Buraya 3 koydum. Buraya 1 koyarsam hidrojenle OH sayısı eşit oldu bakın. Şimdi ne var burada? 3 tane hidrojen artık benim 3 tane de neyim oldu? OH'ım oldu arkadaşlar. Niye yazamadım? 3 tane de OH'ım oldu. Her hidrojen, her OH'la bir su oluşturduğuna göre 3 hidrojen, 3 OH'la 3 tane su oluşturacaktır diyorum. Yani buraya yazmam gereken şey 3 tane sudur diyorum. Şimdi gelelim tuzun formülüne. Tuzun formülü nasıl olacak? Tuzun formülüne baktığım zaman benim bakın önüne 3 koyduğum için bu hem sodyumu hem OH'ı etkileyecektir arkadaşlar. O zaman nedir diyorum? PO4 hidrojeni aldım. Şu PO4 olduğu gibi kalacak. O zaman benim Na'dan 3 tane var. PO4'ten ise bakın burada bir tane var. Na'dan 3 tane, PO4'ten bir tane. Bileşik formülü yani tuzun formülünü yazarken rakamı bu defa önüne koyamazsınız arkadaşlar. Bu defa formül şeklinde yani altına koyarak yazmak zorundasınız diyebiliriz burada. Bakın yer değiştirdiğini de düşünürsek PO4 nereye geçecek? Şurada OH'ın yerine geçecek dedik. 3 tane sodyum, bir tane de burada PO4 olacaktır diyebiliriz. Gelelim buraya. Bakın 2 tane OH'ım var. 2 tane hidrojenim var. Sayılar eşit. O zaman önüne 1, 1 koyuyorum. 2 hidrojenim, 2 tane de OH'ım olduğu için diyorum. 2 tane su oluşacaktır burada diyorum. 2 suyu yazdım bakın. Sonra ne var? Şuradaki OH'ın yerine buradaki CO3 geçecek. Şimdi burada bakıyorum geriye kalanlara. Yani Ba ile CO3 yan yana gelecek. Şimdi sayılarına bakalım. 1, 1 mi, 1, 2 mi? Buraya baktım bakın 1 var önünde, bir tane Ba var. Baryum var. Burada da bir tane CO3 bütününden bir tane var gene. O zaman bir bundan bir bundan BaCO3 olacak benim. Baryum karbonat olacak tuzumun formülü. Buraya baktım bakın 3 tane OH var. 2 tane hidrojenim var. O zaman ne yapacağım? 3 ile 2 6'da birleştikleri için bunun önüne 2, bunun önüne ise 3 yazacağım arkadaşlar. O zaman 3 kere 2, 6 tane hidrojen birinde var.
2 kere 3, 6 tane OH birinde var. 6 hidrojen 6 OH'la 6 tane su oluşturacaktır diyorum. Şuraya 6 suyumu yazdım. Şimdi buradan OH'ı çıkardım. Buradan da H'ı çıkardım. Kim kaldı geriye? Al ile SO4 kaldı. Şimdi bunların adetlerine bakacağım. <clears throat> Burada SO4'ten bakıyorum. Önünde kaç var bakın? 3. Şu bütünden 3 tane var. Bunun altına 3 yazarsam rakamlar karışır. O yüzden paranteze aldım. AL'den kaç tane var bakın? 2 tane var. AL'nin altına da 2 yazdım. Bu şekilde ne olacaktır? Tuzumun formülünü bulabilirim. Evet, bazı durumlarda asit baz tepkimelerinde su oluşmaz arkadaşlar. Bu uyarı ve çok önemli bir uyarı. Benim nötrleşme diyebilmem için mutlaka suyun oluşması lazım ki ben nötrleşme tepkimesi diyebileyim. Çünkü nötrleşmenin mantığı asitten gelen hidrojenle bazdan gelen OH'ın birleşmesi demektir. O zaman ne yapıyorum burada nötrleşmede? NH3 gaz, gaz birleşmiş, sadece katı oluşmuş. Bakın burada su yok. Su yoksa diyorum o zaman bu nötrleşme değildir. Ama bir asit baz mıdır? Evet. Asit baz tepkimesidir ama aynı zamanda nötrleşme değildir diyorum. Ama bir tanesi bile suda olması yeterli bu ikisinden. Herhangi birisi, ikisi de suda olmak zorunda değil. Herhangi birisinin bile suda olması bunların biri bir suyu içerisine girerek çözünmesine, yani hidrojen ve OH iyonu vermesine sebep olur. Bundan dolayı da ne oluşur? Su oluştuğu için nötrleşmedir diyebiliriz arkadaşlar burası için. Evet, hangileri nötrleşme tepkimesidir diyoruz. Bakıyoruz. Bu COH gördüğüm anda bunun bir asit olduğunu biliyordum. OH'ım var bakın, sodyum hidroksit en ünlü bazlardan bir tanesi, bu da bazdır derim. Asit baz tepkimesi bu hidrojen verir. Bu da OH verir. O zaman buradan su oluşur, nötrleşmedir diyebilirim. Bakıyorum bu gaz, bu sıvı hiçbiri aqua ya da suda yazmıyor. Aqua ya da suda yazmadığı için bu nedir bakın, bu NH3 gazı OH veremeyecektir. O yüzden buradan su oluşmaz. Su oluşmadığı için de nötrleşme değildir diyorum. Buna baktım. Hemen suda yazmış bakın. Karbondioksit suyun içerisine girdiği anda ne oluşacak? Suyun içine girdiği anda kendi asiti oluşacak. Yani hidrojen iyonuyla karbonat iyonunu oluşturacak. İşte buradaki hidrojenle KOH içerisinde suda olduğu için buradaki OH birleşerek ne oluşturacak? Su oluşturacak arkadaşlar. Burada da su oluşur diyorum. Yani bu da asit baz tepkimesi, yani aynı zamanda da nötrleşme tepkimesidir diyebilirim 1-3 için.
Evet. Asit baz tepkimelerinin nicel incelenmesi. Yani birbiriyle rakamsal olarak incelenmesi nasıl oluyor? Asit baz tepkimelerinde asitten gelen hidrojenin mol sayısı ile bazdan gelen OH'ın mol sayısı eşitse tam nötrleşme gerçekleşir. Yani tam nötrleşme dediğim şey nedir? Her ikisinde de, yani hem asitin hem de bazın bitmesi demektir arkadaşlar tam nötrleşmede. Hem asit bitecek hem de baz bitecek. Her ikisi de bitecek. Mol sayıları da eşit olacak diyebiliriz. Tam nötrleşme sonucunda kuvvetli asit ve bazsa bunlar kuvvetliyse bu tam nötrleşmenin sonucunda ortamda sadece tuz oluşacağı için pH değerim ne olur? 7 olur diyebiliriz. Tesir değeri, etki değeri, asitin değerliği, bazın değerliği gibi kavramların karşılığı nedir? Asitlerde hidrojen sayısı, bazlarda ise OH sayısıdır arkadaşlar. Bakıyorum bundaki hidrojen sayım bir tane, tesir değeri 1. Hidrojen sayım bir tane, tesir değeri 1. Hidrojen sayım 2 tane, tesir değeri 2. Hidrojenim 2, tesir değerim 2. Hidrojenim 3, tesir değerim 3. Şimdi gelelim şuna. CH3, COOH. Yani asetik asit, sirke asitine gelelim. Şimdi bunu suyun içerisine attığım zaman iyonlaşırken nasıl iyonlaşacak arkadaşlar? Şuradaki 4 hidrojenin 4'ü de verilmeyecek. Kaç tane hidrojen veriyorsa suya benim etki değerim, tesir değerim veya asitin değerliği odur. Bakın bu iyonlaşırken CH3, COO artı H şeklinde iyonlaşır. Yani bir tane iyon verdiği için hidrojen iyonu, o yüzden tesir değeri içinde 4 hidrojen olmasına rağmen bunun sadece bir tanesini suya verdiğinden benim tesir değeri 1 olacaktır. Aynı şekilde bakın amonyağa bakalım. Buna da bakalım. Şimdi şurada bir tane OH var. Bir tane OH var. Bunda 2 OH var. 2 bakın. Bunda 2 OH var. Bununki de 2. Ama amonyağa baktığım zaman sanki hiç OH yok, bunun tesir değeri yok mu gibi düşünmeyin. Yine suyun içine attığımda suya vermiş olduğu hidrojen veya OH sayısı bana tesir değerini vereceği için bir tane OH verdiğinden tesir değerim ne çıkmış bakın? 1 çıkmış diyebiliriz arkadaşlar burası için. Evet, 2 mol potasyum hidroksitin. Önce tepkimemizi yazıyoruz. HCl ile nötrleşmesi sonucu. Ne oluşur? Ona bakalım arkadaşlar burada. Ne dedik? Mutlaka OH ve Hidrojen sayısı eşit olacak dedik. 1 koydum, 1 koydum. Eşit çünkü önünde. O zaman ne oluşacak? Bir hidrojen, bir OH'da bir su oluşturacak. Bir tane su yazdım. Geriye kalanlar kimler? Cl ve K kalmış. K birinci sırada, Cl burada bakın ikinci sırada. Hiç yerlerini değiştirmiyorum. K'yı 1, Cl'yi ikinci sırada yazdım. Bir tane K, bir tane Cl olduğu için KCl olur. Birer tane formülüm diyorum. Yani katsayılarım birebirdir. Şimdi tam nötrleşme olması için bakın 1 mol potasyum hidroksitten varsa 1'e 1 oranında girdikleri için 1 molde kimden? Hidroklorik asitten olması gerekir ki benim nötrleşmem tam olarak sağlanabilsin. Bana ne lazımmış? 1 mol hidroklorik asit lazım. N eşittir. M bölü MA olduğuna göre mol sayım 1 mol, M'im kütlesi MA'sı kaçmış bakın HCl'nin. H ve Cl 36,5'muş. O zaman kütlem ne çıkar? 36,5 gram ben hidroklorik asit koyarsam tam olarak nötrleşir. Tam nötrleşen bazın mol sayısı 3 olduğuna göre baz aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi bakalım. H3PO4 artı baz diyorum. Onun kim olduğunu bilmiyorum. Şimdi diyor ki 2 mol bundan koyduğumda 3 mol bundan almam gerekiyormuş ki tam nötrleşsin. Yani oranım kaçmış bakın. 2'ye 3 oranım varmış. Demek ki burada 6 hidrojen olduğuna göre burada 6 OH olmalı diyorum. Bunun içerisindeki önünde 3 yazdığı için içindeki OH sayım nedir? İçinde 2 OH olmalı ki önüne 3 yazdığımda çarpımı 6. Yani XOH2 şeklinde olmalı diyorum. Bakıyorum OH1, OH3, OH1, OH2. Bakın Ceyhan olmak zorunda arkadaşlar cevabı. 126 gram nitrik asitin tamamının tepkimeye girmesi için harcanacak magnezyum hidroksit en az kaç gramdır diyor. Şimdi bakalım nitrik asiti yazdım. HNO3. Yanına magnezyum hidroksitin formülünü vermiş. MgOH2. Bakıyorum 2 OH var. 2 hidrojen olması lazım. Şunun önüne 2'yi yazdım arkadaşlar. Benim gramla kesinlikle işim yok. Her zaman mol diye düşünüyorum. 126 bölü ne yapıyorum? M bölü. Hemen MA'sını bulalım. HNO3'ün MA'sı 1 hidrojen, 14 azot, 3 tane oksijenim 48 de O.
Buradan ne çıkar? 48, 58, 59, 63 çıkar arkadaşlar bunun. MA'sı 63'müş yazdım. 126'yı 63'e böldüm. Tam olarak 2 mol çıkacaktır bakın. Yani nitrik asitten 2 mol ise 2'ye 1 oranım olduğu için 2'ye ne kullanacağım? 1 mol magnezyum hidroksit kullanırsam benim tam nötrleşmem gerçekleşir. Gramı sorduğu için 1 molü kaç gramdır? Hemen magnezyum hidroksiti buradan hesaplayalım arkadaşlar. OH'ı. OH2. İşte magnezyum 24 artı OH 17. 2 kere 17 34. Buradan kaç çıktı? 58 çıktı. Demek ki 58 gram lazımdır diyebiliriz. Asit ve bazların kuvvetli ve zayıf olma durumuna göre diyor not. Oluşan tuz asidik veya bazik özellik gösterebilir. Bu nedenle bu tür nötrleşme tepkimelerinde tam nötrleşme gerçekleşse bile, yani asit ve baz tamamen bitse bile pH 7'den farklı bir durum gerçekleşebilir. Tuzlar konusuna gelindiğinde de bu konuyu bahsedilecektir demiş hocamız. Asit baz tepkimelerinde <clears throat> asitten gelen hidrojen iyonunun mol sayısı <coughs> pardon, OH iyonunun mol sayısına eşit değilse buna ne diyorum? Kısmi nötrleşme. Yani birbirine eşit değilse o zaman ne olacak? Biri artacak demektir. Biri bitecek, biri artacak demektir. Yani artanlı bir soru olacak demektir bu diyorum. Eğer hidrojenden arttıysa, asitten arttıysa son çözelti asitik, bazdan arttıysa son çözeltim bazik olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım, sanırım 6 mol yazıyor. Hemen tepkimemizi yazalım. H2SO4 ile NaOH'ı aldım. Tepkimeye soktum. 2 tane hidrojen, bir tane OH var. O zaman OH ile hidrojenin eşit olabilmesi için şunun önüne 2'yi koydum. Yani oranım 1'e 2. 1 asite 2 baz kullanmak zorundayım diyorum. Şimdi benim başlangıçta elime aldığım miktarlar 6'ya 5. Burası başlangıç. Peki ben bu başlangıçta hepsini mi kullanacağım? Bir bakıyorum 1'e 2 oranında kullanmak zorundayım. 6'ya karşılık gelen sodyum hidroksitten en az 1'e 2 kat, yani 1 asite 2 baz kullanacaksam 6 asite 12 baz kullanmam lazım. Elimde yok o kadar. O zaman ne yapacağım? Demek ki ben sodyum hidroksiti bitireceğim. Yani bundan 5 aldığımda yarısı kadar asit almam gerekirse 5'in 2,5'u kadar ne yapmam lazım? Asit almam gerekir diyorum. Bu durumda bazım bitti. 6, 0, 3 mol ne kaldı? Benim asitten arttı diyorum. Asitten arttı.
Evet, oluşan tuzun mol sayısı kaçtır? Hemen tuzumuzu da oluşturalım bakın arkadaşlar, tuz ve suyu. 2 hidrojen, 2 OH'la 2 su oluşturur diyorum. Burada ne kaldı bakın? SO4 Na. Na ilk, burada da SO4 ikinci sırada yazılmış. Hiç yerlerini değiştirmiyorum. Na ve SO4'ü yazdım. Buradan neyi alıyorum ben? Na ve SO4'ü yazdıktan sonra yan yana getiriyorum. Evet, 3,5 olması gerekmiyor mu yazmış arkadaşlarımız. Doğru söylemiş. 3,5 olması gerekiyor. Yanlış yazmışım. Onu yazalım, düzeltelim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bazen oluyor böyle şeyler. Evet, 3,5 mol olması gerekiyor. 3,5 mol neyden? Asitten arttı dedik. Devam edelim. Na'dan 2 tane olduğu için Na2SO4. Benim formülüm bu. Demek ki 1, 2 oranında da bunlar. Yani asitten ne kadar kullandıysam tuzdan da o kadar oluşacak. Asitten 2,5 kullandım. Tuzdan da 2,5 mol oluşacak diyorum. Asitin 2 katı kadar su oluşuyorsa asitten 2,5 kullandım. 2 katı kadar da su oluşacak diyorum. Yani 5 mol suyumdan oluşur. 2,5 mol de tuzdan. Oluşan tuzun mol sayısı 2,5'tur. Son durumda ortamım nedir? Bakın asitten arttığı için ortam nedir son durumda? Ortamım asidiktir diyebiliriz arkadaşlar. Güzel. Ortam asidik kalır demiş. Kimle? H3PO4'e bakıyorum. Bundan 0,5 mol kullanacağım. Ortamın asidik kalması için benim bunun ne olması lazım? Artması lazım diyorum arkadaşlar. Bunun artabilmesi için yanındaki kişilere bakalım şimdi. Sodyum hidroksit, NaOH'ı koydum buraya. Bakın 3, bundan da 1 mol kullanacağım bu arada. 3 hidrojen, 3 OH olabilmesi için oranın 1'e 3 oldu bakın. Bundan 0,5 alırsam bundan 1,5 lazım. Değil mi? Ama elimde yok. O zaman şunu bitiriyorum. Bundan 1 mol alırsam bundan 1 bölü 3 mol alırım. Bu 1 bölü 2 mol. Bu artar mı? Bakın bundan artma. Bu bitti. Bundan arttı. O zaman ortamım asidik olabilir. Bu doğrudur. Şimdi şunu aldım. Silelim bunu. Bir saniye şöyle. Bir de diğer şıkları da deneyelim. Tek tek deneyeceğiz bu şekilde arkadaşlar. Daha iyi kavrayabilmeniz için. Buradan nedir diyorum o zaman. İkincisine baktım CaOH2. CaOH2. Bundan gene 0,5. Bundan 1 mol aldık. Bakın. Burada ne var? 2 tane, 3 tane var. Eşitleyebilmesi için 6'da 3'e 2 diyorum.
Oranım. Yani asitin 3 bölü 2, 1,5 katını alacağım. Bunun 1,5 katını alırsam, yani asit tamamen biterse, bakıyorum bunun 1,5 katını alayım. 3 bölü 2 katını, 0,5'i 3 ile çarptım 1,5. 1,5 bölü 2 dersem 0,75. Var mı elimde? Var. Demek ki asitimi ne yapabiliyorum? Bitirebiliyorum arkadaşlar. O zaman asit biter, bu defa bazdan artar. Bu olmadı bakın. Bu gitti. Hemen NH3'e de bakalım buradan. NH3'te ne var? Bir tane OH var varsayıyorum. NH3'ün içerisinde biliyorsunuz bunu anlattık artık. Bir tane OH var NH3'te. H3PO4 NH3 diyelim. Bunda bir tane var. Bunda 3 tane. Bunun önüne yine ne gelecek bakın. H3 olduğu için 3 gelecek bunun önüne. O zaman oranın 1'e 3. Demin aynı sodyum hidroksitte olduğu gibi bu defa ne olacak? Bundan artma gerçekleşecek. Yani ortamım asidik olacak. Asitle asit tepkimeye girer mi? Girmez. Ne olur? H3PO4 ile ben H2SO4'ü karıştırırsam bu da asit, bu da asit değil mi? İkisi karışır. <coughs> Bakın burada tepkime olmaz arkadaşlar. Sadece karışır. Ama son durumda ikisi de asit olduğu için ortamım ne olur? Asidik kalır karıştığında. MgO'ya baktım. MgO yine şuraya yazalım. H3PO4 MgO lazım. Buraya baktım. Bunu magnezyum hidroksit gibi düşünelim. Çünkü suyun içerisine attığımızda neye dönüşecek bu? Metal oksit olduğu için magnezyum hidroksite dönüşecek. Yine 2 tane 3 tane olduğu için 2'ye 3 oranını düşünelim. 0,5 mole 1 mol. Aynı kim gibi? CaOH2 gibi davranır bakın arkadaşlar, bu da aynı. O yüzden kimden? Bazdan artmıştı burada. Şurada da bazdan artacak diyorum. Buna baktım, bu ne? Bu nötr. Etil alkol. Nötr olduğu için bununla karıştırdığım zaman herhangi bir çözeltimde bir değişiklik olmayacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, asit ve bazların günlük hayatta karşılaşılan önemli tepkimeleri diyor burada. Midedeki asitlik oranını düşürmek için bazik mide ilaçları kullanılır diyor arkadaşlar. İşte ne mesela günlük hayatta kullandığını mutlaka duymuşsunuzdur isimlerini bir şekilde. İşte Talcid, Gaviscon, ondan sonra ne var? İşte Reni, bunların şurupları var, tabletleri var. Bunları ne yapıyoruz? Kullandığımız işte bu ilaçlar nedir? Bazik özellik gösterir. Niye? Çünkü benim midem asit var midemde. Hidroklorik asit gibi asit var midemde. Benim bunun asitliğini azaltabilmem için, midemi rahatlatabilmem için bir baz kullanmam gerekiyor. O yüzden Bazik mide ilaçları kullanılır. Toprağın bazik karakterini artırmak için ne yaparız? Sönmemiş kireç kullanırız. Niye sönmemiş kireç kullanırız? Çünkü metal oksittir bu. Nedir? Bazik özellik gösterir. O yüzden pH'ını yükseltmem gerekirse niye böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorum? Çünkü bazı sebze ve meyveler asitik toprakta daha iyi yetişirken bazı sebze meyveler bazik toprakta daha iyi yetişecektir. O yüzden ona göre ben ne yapabilirim? İşte kimine asitik gübre, kimine bazik gübre kullanabilirim arkadaşlar. Burada bazik karakteri seven bir bitki yetiştiriyorsam ne sönmemiş kireç kullanarak ben toprağın bazlığını arttırabilirim diyebiliriz arkadaşlar. Pardon. Evet, buradan devam edelim. Yemeklerin şöyle yapalım. Evet, yemeklerin ağızda oluşturduğu asitliği gidermek için diş macunları bazik karakterli bir yapıya sahip olmalı. Niye? Çünkü asitler oradaki mikropları, işte dişlerin çürümesine sebep oluyor asitlik. Bunu azaltabilmek için, oradaki asitleri nötrleştirebilmek için ben ne yaparım? Bazik karakterli diş macunları kullanmak zorundayım. Mutfaktaki yağlı kirleri temizleyebilmek için yağ asitleriyle etkileşebilecek bazik yağ çözücüleri kullanılır demiş. Lavabolarda ya da ısıtıcılarda oluşan kireçleri sökebilmek için kireç sökücünün şeyi nedir? Kireç sökücü asit özellik göstermek zorundadır arkadaşlar. Tuvalette oluşan üre gibi bazik maddeler için hani idrarda üre oluyor ya, orada biriken bazik maddeleri temizleyebilmek için asitik bir tuvalet temizleyici kullanmak çok daha mantıklı olur tuvaletleri temizlerken. Kabartma tozu bazik karakterlidir. Hamura katılan asidik maddelerle etkileşerek karbondioksit gazı çıkmasını gerçekleştirebilir arkadaşlar. Orada kabartma tozunu attığımız zaman karbondioksit gazı çıktığı için de hamurum kabarır, kabarır, kabarır. Daha sonra oradaki karbondioksit çıkışı hamurun kabarmasına sebep olabilir diyebiliriz buradan. Şöyle yapalım. Bir saniye devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle.
Şuradan tekrar açacağım. Çünkü demin bir şey yaptım. Onu kapattım. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, günlük hayatta dediği gibi birçok yerde yine biz neyi? İşte asit bazları bol bol kullanıyoruz arkadaşlar. Burada da onları hocamız yazmış, kullandığımız asit bazları. Evet, diş macununu göstermiş. Asit bazların metallerle oluşturduğu tepkimelere bugün tam olarak girmeyelim arkadaşlar. Bugün burada bitirelim. Tam olarak burada kalalım. Çünkü tam vaktimiz de yetmeyebilir. Bir dahaki dersimizde asit bazların metallerle oluşturduğu tepkimeleri işleyelim. Çok daha iyi olacaktır. Herkes birer tane kağıt hazırlasın evde bu konuyu işleyebilmek için. Böyle bir tablo haline getireceğiz. Bir tablo yapacağız ve o tabloda böyle bir tabloya yerleştireceğiz. Değişik bir şekilde anlatacağım akılda kalabilmesi için. Siz de o tabloyu oluşturun. Kağıdınız, bir A4 kağıdınız mutlaka bulunsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hepinize hayırlı kandiller diliyorum. Dikkat edin kendinize.